Gıda ve enerji, her ikisi de dünya üzerindeki neredeyse tüm savaşların sebebi. Tüm küresel rekabet bu iki kavram üzerinden şekilleniyor. Orta Doğu denince de akıllara gelen ilk kelime ne yazık ki savaş. Çünkü bu bölgeyi değerli kılan hem kutsal hem tarıma elverişli topraklar ve yeraltı kaynakları. İşte böyle bir coğrafyanın dünya tarihinde sıklıkla hakimiyet mücadelesine sahne olan Orta Doğu'nun en önemli ülkelerinden biri Suudi Arabistan. Gelirinin büyük kısmını sahip olduğu enerji potansiyelinden karşılıyor. Zengin petrol yatakları hem kraliyet ailesinin hem de bölge halkının gücüne güç, refahına refah katmış durumda. Riyad için her şey güllük gülistanlık olsa da Suudi petrolünün de her şey gibi ömrü kısıtlı. Yapılan araştırmalar en geç iki bin yüz yılında Arabistan Kraliyeti için alarm çanlarının çalacağını söylüyor. Bu nedenle de bir süredir gelir kaynaklarını çeşitlendirme telaşındalar. Kraliyet gelirlerini çeşitlendirecek. Ancak bunu nasıl yapacak? Son dönemde gerçekleşen reformlar bize turizm ve eğlence sektörünü hedef edindiklerini gösteriyor. Hepimizin dikkatini çekmiştir. Suudi Arabistan bir süredir eski Suudi Arabistan'dan epey uzakta. Ahlak polisinin neredeyse sadece sembolik olarak varlığını sürdürdüğü, ezan seslerinin kısıldığı, müzik festivallerinin, güzellik yarışmalarının gerçekleştiği, kumarhanelerin açıldığı bir ülke artık Suudi Arabistan. Spor alanında çok ciddi yatırımlara sahipler. Futbol dünyasını, transfer piyasasını nasıl kasıp kavurduklarına yakından şahit olduk. Tüm bunlar ülkenin reklamı, tanınırlığı ve imajı için önemliydi şüphesiz. Şimdi dev mega şehir projelerini bitirmeye çalışıyorlar. iki bin elliye kadar Suudi Arabistan'ın tüm çehresini değiştirmeye odaklanmış durumdalar. Yıllar içerisinde petrol rezervleri tükenen Suudi Arabistan'ın Dubai gibi, hatta Dubai'den daha görkemli bir cazibe merkezi oluşturarak olası ekonomik darboğazdan çıkmaları kuvvetle muhtemel. Çünkü bu projelerde destek görebilmek için Batı'ya hoş gelen reform hareketlerine imza attılar. Sahada olduğu kadar masada da boş durmadılar. Küresel güç rekabetinde kayacakları ekseni neredeyse seçmiş durumdalar. Geçtiğimiz senelerde Arap ülkeleri ve İsrail arasındaki normalleşme sürecinin sembolü olan İbrahim Anlaşmalarını sıklıkla duyuyorduk. Eski Amerika Başkanı Donald Trump'ın öne yok olduğu bu anlaşmalar Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin İsrail'le normalleşmesini sağlamıştı. yedi Ekim tüm anlaşma sürecini tersine çevirdi. Bahreyn anlaşmadan çekildi. yedi Ekim olmasa belki de Körfez ülkelerinden Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'in ardından İsrail'le normalleşecek bir diğer ülke Suudi Arabistan olacaktı. Ancak Gazze'de yaşananlar, İsrail'in gerçekleştirdiği soykırım tarafları birbirinden uzaklaştırdı. Şimdi İsrail ve Suudi Arabistan arasında bir normalleşme sürecinden bahsetmek pek mümkün değil. Ancak İbrahim Anlaşmaları kapsamında olmasa da aynı çerçevede görülen bir başka anlaşma hayata geçebilir. Suudi Arabistan ve Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanacak yeni silah anlaşması. İşte tam bu noktada işler biraz sarpa sarıyor. Çünkü denkleme Çin dahil oluyor.
Geçtiğimiz yıl İran'la Suudi Arabistan arasında normalleşme sürecinin başladığını görmüş, bu hayli ciddi gelişmenin mimarının yani iki ülke arasındaki arabulucu rolünün ise Çin tarafından üstlenildiğine şahit olmuştuk. Çin'in Suudi Arabistan'la arasındaki askeri işbirliğini de hesaba katarsak bölgedeki hareketliliğini hem siyasi hem ekonomik olarak arttıran bir Çin, Orta Doğu'da Amerika'nın pek tercih etmeyeceği hadiselerin gelişmesine sebep olabilirdi. Bu nedenle Kaşıkçı suikasti ve Yemen'deki savaş sonrası Suudi Arabistan'a yaptırım uygulayan Amerika şimdi o yaptırımları kaldırmaya hazırlanıyor. Hem de zikrettiğimiz gibi masada bambaşka bir güvenlik anlaşması var. Amerika, Suudi Arabistan'a içinde F otuz beş savaş uçaklarının da bulunduğu geniş kapsamlı bir silah anlaşması vaat ediyor. Böylece Riyad yönetiminin askeri anlamda bölgede İsrail ile birlikte en büyük ikinci güç olması sağlanacak. Çin'le yakınlaşan bir başka ülke olan Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan arasındaki üstü kapalı rekabette Riyad yönetiminin öne geçmesi de sağlanacak. Fakat Amerika bu anlaşma için Riyad'dan Çin'le gerçekleştirdiği silah ticaretini sona erdirmesini bekliyor. Olası anlaşmada Amerika-Çin rekabetinin yanı sıra bir diğer önemli husus İsrail'in meşrulaştırılma süreci. İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği soykırımla tüm dünyanın nefretini kazandığı şu süreçte Gazze yönetiminin Arap koalisyonu tarafından idare edilmesi Amerika cephesinden gelen bir öneriydi. Burada da baş aktörlerden biri Suudi Arabistan olarak gösteriliyordu. Bu sebepten Riyad yönetimi Amerika ile imzalanacak anlaşmada İsrail şartı koştu. O şart da Gazze'deki soykırımın durması ve İsrail'in altmış yedi sınırında başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devletini tanımasıydı. Amerika şu sıralar anlaşmadaki İsrail problemini çözmek için diplomasi mesaisini arttırmış durumda. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan geçtiğimiz günlerde Veliaht Prens Bin Selman ve diğer yetkililerle görüşmelerde bulundu ve bu görüşmelerde önemli ilerlemeler kaydedildiğini belirtti. İsrail'in katil başbakanı Netanyahu, başbakanlık koltuğunu bırakmamak için saldırılarına devam ettiği sürece Riyad-Washington hattındaki söz konusu anlaşmanın nasıl bir şekle bürüneceğini önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ancak güvenliğini büyük oranda Amerika'ya teslim eden Suudi Arabistan'ın her ne kadar aceleci davranmasa da ortaya koydukları gelecek vizyonuna bir an önce ulaşmak istedikleri ortada.